Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ifavvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, kainatı yoktan var eden alemlerin Rabbi, zerre ve kürelerin sahibi Mevlamıza, Yüce Rabbimize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun sevgili Resulü Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere rızasına uygun güzel ameller, güzel işler nasip ve müyesser kılsın. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin muhterem mümin kardeşlerim. Evet, Çanakkale Zaferi'ne geldik. Allah yolunda cihadın ve Çanakkale Zaferi'nin gerçekten bizler için çok ehemmiyeti var, pek çok zaferlerimiz gibi. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te sahabe-i kiramın gayretlerini, başta Allah Resulü'nün çabalarını görüyoruz kardeşlerim. Sonrasında onlardan devralmış oldukları sancağı ve tevhid bayrağını sonuna kadar götüren nice komutanlarımız ve askerlerimiz oldu. Nice şehitler verdik bu uğurda. Hala da vermekteyiz. Rabbim onların ecirlerini bolca ihsan eylesin. O şehitlere verilecek olan büyük mükafatları Rabbimiz onlara lütfeylesin daima. Arkasından göndermiş olduğumuz Fatihalar, Yasinler ve hatimler, tevhidler, nice tesbihatlar onların ruhlarına ulaşsın kardeşlerim. Allah onlara ne güzel ikramda bulunmuş. Şehadet ki bir başka güzel gerçekten mümin kardeşlerim. Şehadet bir mana, bir ufuk, bir iştiyak. Ey Mehmet'im, kaldır başını göklere bak. Gelen meleklerdir Muhammed ordusuyla, kucaklıyor seni Firdevsler coşkusuyla.
Semadan bir nur iniyor, görüyor musun? Ak kanatlı süvari geliyor, duyuyor musun? Bir nazar ilahi gökleri kaplayan, şüheda ordusudur onu kucaklayan. Evet, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin diyor Cenab-ı Hak. Onlar dipdiridirler, canlıdırlar. Onlar sizi görürler ama siz onları idrak edemezsiniz, göremezsiniz diyordu ya. Evet, şiirde de onu görüyoruz kardeşlerim. Bir nazar-ı ilahi gökleri kaplayan, şüheda ordusudur onu kucaklayan. Kıpırdayan dudakları Yasinler okur. Küfrün tuzaklarına hezimetler dokur. Şu duruşuna bir bakın, nasıl da vakur. İşte mücahide yakışan ancak budur. Evet, mücahit, mücahit sloganlarıyla büyüyen bir gençlik istiyoruz. Tıpkı bizim gençlik yıllarımızda olduğu gibi gençlik boşa gitmesin, heyecan dolu olsun, tek yol İslam olsun yolu. Allah yoluna gayretleri olsun, peygamberin izindeyiz olsun sloganı, gayreti, şiiri, vefası, vedası hep bu hakikatler olsun mümin kardeşlerim ki gerçek hasıl olsun. Onun için şehadet güzel ama tabii ki mümin kafirle savaştığı zaman başarılı olması lazım. Güçlü olması lazım. Elinde aletler olması lazım. Cenab-ı Hak hazırlıklı olun diyor. O günün atları, develeri, silahları, kılıçları neyse balyozları. Bugünün de uçağı, helikopteri, füzesi, şusu busu ve güçlü askeri mutlaka olmalı. Etrafımızı görüyoruz, dünyayı görüyoruz. Zayıflar daima eziliyor. Mümin güçlü olacak, çabalayacak, gayretli olacak, iyi yetişecek ve kafir memleketine, ırzına, namusuna, ezanına, bayrağına, Kur'an'ına göz diktiği zaman onu susturacak, durduracak mümin kardeşlerim ki hakikat ortaya çıkmış olsun. Evet, Allah yolunda mümin böyledir. Öldürüldüğü zaman o şehadet şerbetini içer ki kainatın sultanı öyle diyor. Ahirete göçen hiç kimse, hiç kimse geri dönmek istemez ama şehit öyle değil. Gelmek, bir daha şehit olmak, gelmek, bir daha şehit olmak, gelmek, bir daha şehit olmak ister diyor ki Allah Resulü, ben de öyle isterdim aslında diye de kainatın sultanı teyit ediyor mümin kardeşlerim. Onun için o şehitler hani ve la tahsebennellezine kutilû fî sebîlillâhi emvâta, Allah yolunda öldürülenlere siz Ölüler demeyiniz diyor. Onlar ölü değiller. Bel ahyaun, onlar diridirler. İnde rabbihim yurzakun, ve Allah katında onlar hep rızıklandırılıyorlar. Kardeşlerim, şehitlerle ilgili çok hadise var. Gelirler, dolaşırlar, görürler. Bir başka savaşa katılırlar. Bunlar yaşanan hadiseler. Hayret edilir yani. Onlarla ilgili o hadiseleri okuduğunuz zaman şaşırırsınız. Bu Allah'ın takdiridir. Değil mi kardeşlerim? Onun için biz Hamza'yı unutamıyoruz. Biz Ömer'i unutamıyoruz. Biz Allah yolunda o gayretleriyle, çabasıyla Hazreti Ali'yi unutamıyoruz. Hazreti Osman'ı unutamıyoruz değil mi? Evet, sahabe-i kiram, Ulubatlı Hasanlar, Fatihler, Yavuzlar, kardeşlerim, Muratlar, nice güzel insanlar, Abdülhamitler, Allah yolunda çırpınan, gayret eden, çabalayan onca ecdadımız. Allah onların hepsinden razı olsun, hoşnut olsun mümin kardeşlerim. Onun için mümin, hani biz öyle deriz ya, ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Evet, mümin ve ecdat hakikaten hep böyle yaşamışlar, böyle gösterdiler bize kardeşler. Onun için Çanakkale'ye geldiğimiz zaman iki yüz elli üç bin şehit. Orayı gezdiğimiz zaman o manevi ruhaniyete bakıyorsun. Onların yedikleri içtikleri otlar, ayakkabılar. Hatta bir tanesi kızına mektup yazar kardeşlerim. Daha sonra eline geçer tabii ki. Daha sonra ellerine geçer ve mektup muhafaza ediliyor. Evet gençler, kulaklarınızı verin. Bakın ecdadımız nasıldı? Cephedeyiz diyor adamcağız kızına mektup yazarken. Şu anda savaştayız. Evet, bu gece oruç başlıyor. Yani sahur başlıyor. Ben komutanlarımız ne kadar müsaade etseler de içim rahat değil yavrum. Onun için hemen bir birkaç tane ot parçası buldum. Onlarla sahur yaptım ve oruç olarak yarın devam edeceğim diyor. Ama o gün akşamına şehit oluyor kardeşlerim. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın güzel kulları, Allah yolunda gayret eden müminler, Allah'ın rızasını düşünen o güzel insanlar, hakikaten hayret ediyor insan. Hani Çanakkale'ye gönderilen bir de Kınalı Ali var kardeşlerim. Anlatmaktan duramıyoruz. Kınalı Ali başına annesi kına yakmış da göndermiş on yedi on sekiz yaşlarında. Tabi okul talebeleri bile gitmiş değil mi müminler?
Herkes biraz da böyle safça Anadolu çocuğu, herkes onunla şakalaşıyor, muhabbet ediyor. Niye başında kına var diyor komutanı. Bilmem ki annem yaktı. Arkadaşları soruyor, bilmem ki annem yaktı. Sonra bir gün annesine mektup yazdırıyor. Diyor ki anneciğim benim başıma niye mektup, niye kına yaktın diyor. Sebebi ne? Bana arkadaşlarım gülüşüyorlar. Evladım biz Allah için kesilecek kurbana boya yaparız, kına yakarız. Bir de Allah yolunda şehit olacak yavruya, Allah yoluna bizim gönderdiğimiz, cepheye gönderdiğimiz askerimize kına yakarız. Söyle onlara sen Allah yoluna adanmış bir evlatsın der. Ama ya Rabbi, mektup komutanın eline ulaştığı zaman ağlamaktan bitap düşer adamcağız. Meseleyi kavramıştır ama mektubu ulaştıracak Kınalı Ali yok olmuş, şehit olmuştur kardeşlerim. Önemli bir cesaretle atılmış ve düşman üzerine o da şehadete ulaşanlardan olmuştur. Onun için o güzel insanlara Cenab-ı Hak Celle Celaluhu evet büyük makamlar ihsan ediyor, şehadet makamları ihsan ediyor. Onları affediyor, onları bağışlıyor. Onlar ki peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber oluyorlar o şehitler. Bakın ayette hep birlikte geçiyor kardeşlerim. Hepsi bir aradırlar, bir aradadırlar ve ne güzel arkadaştırlar onlar diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde. Onun için mümin kul Cenab-ı Hakk'a tabii ki Allah yolunda şehit olmaya söz verir. Ve zaten bir kimsenin içinden şehit olmak geçmezse, buna kalben inanmazsa nifak üzerine ölür diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nifak alametlerinden bir alamet üzerine ölür. Tam bunun zıttı kardeşlerim, bir insan şehadeti çok arzu eder de yatağında ölürse şehit olarak kabul edilir. Ama ya Rabbi, aman Allah'ım. Halid bin Velid Hazretleri'nin cesaretini, komutanlığını, savaş gücünü ve mücahitliğini hepimiz biliyoruz. Ta İmam Hatip yıllarında hocamız anlatmıştı da kulağımda hep kalmış kardeşlerim. Halid bin Velid o kadar savaşlara girmiş, başarılara ulaşmış. Allah'ın kılıcı derler kardeşlerim. Hazreti Hamza'ya da Allah'ın arslanı derler değil mi? Allah'ın kılıcı cephede şehit olmayı çok istemiş ama kısmet olmamış. Her tarafı yara bere.
Allahu Ekber. O kadar üzülüyor ki, o kadar üzülüyor ki ya Rabbi ben cephede savaşarak şehit olmak isterdim. O arzu var, orada da olacak inşallah ama hocam öyle anlatmıştı. Allah rahmet eylesin, vefat etmişse Allah Celle Celaluhu onun özüne, önüne bir ordu kurdu diyor. Eline de bir kılıç verdi diyor. Savaşa savaşa diyor, manevi olarak tabii bu, Allah'a kendisini şehit olarak vermiş oldu diyor. Hiç unutmuyorum. Ya bu yavruların yaşlarındaydım işte İmam Hatip'teyken o hocamızın anlattığı hadiseyi hiç unutmuyorum kardeşlerim. Onun için mümin Allah için, Allah için, Allah için canını vermenin gayretinde olur. Ama bu demek değildir ki hemen atılayım da öleyim. Hayır. Öldürecek, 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 öldürecek. Ah nasip olur da şehit olur. Çok insan Allah'ın takdiri olmayınca o kadar savaşlara katılmış, şehit olmamış. Ama Cenab-ı Hak onlara özlerinden geldiği için yataklarında da vefat etseler şehadet şerbetini lütfediyor kardeşlerim. Onun için mümin daima buna kendini hazır tutmalı. Çanakkale bambaşka. Çanakkale. Hepimizin özünde o iki yüz elli üç bin şehit. Onlara hatimler inilir. Her sene iki yüz elli üç bin hatim. Her birine. Hafızlar, bakın işte. Sermaye, sermayeye bakın. Siz hafız olunca o hıfzınızla birlikte hatimleri çok daha kolay inersiniz elhamdülillah. Bu Allah'ın ikramı, ihsanı yavrularım. Onun için Cenab-ı Hak hafızlarımızı eksik etmesin. Kur'an okuyanlarımızı eksik etmesin. Her aileden mutlaka bir hafız olsun. Bu kampanyayı unutmayın. Kampanya bu kardeşler. İlan ediyoruz. Her aileden mutlaka bir hafız olsun. En güzeli, en ahlaklısı, en edeplisi, en hayalısı, en zekisi kimse onu ayırın, o hafız olsun. İşte şehitler bunu bekler, anneler, babalar bekler. Allah'ın kitabı Kur'an asırlarca sona doğru kıyamete kadar gidecek. Cenab-ı Hak ister, arzu eder, emreder. İlk hafızımız kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse ona benzemenin gayreti içerisinde olacağız kardeşlerim. Bir rüzgar misali eser, destanlaşır gönlümde, alır götürür vatan toprağının bir yerine, hatırlatır göz yaşartıcı nice manzaralar. Açmıştı o gün yüz binlerce onulmaz yaralar. Çanakkale sen olmuştun onca şehide mezar.
Ya şair gönlünden geldiğince yazıyor kardeşlerim. Hani Akif'in ey şehit oğlu şehit isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyordu dediği gibi Çanakkale şehitlerine yazdığı şiirde bu şair de böyle diyor kardeşlerim. Şanlı milletin bağrından kopan on binler insan, koşmuştu susuz, azıksız, silahsız nice bin can. Dualarla uğurlamıştı yanık yürekli analar, kalmıştı elleri kınalı gelinle yavrular. Çanakkale sen olmuştun onca şehide mezar. Ya genç gelinler kalıyor. Analar evladını göndermiş, onlar kalıyor kardeşlerim. Aman Allah. Hani Bilecik'te, Bilecik istasyonunda bir ana yavrusunu cepheye gönderiyor, trene bindirecek. Bakın hadiseye. Ana oğluna nasihat ediyor, komutan da bunu dinliyor da sonra bu eserlere geçiyor kardeşlerim. Hüseyin'im, oğlum, yavrum, yiğit oğlum benim. Dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit düştüler. Bak, son yongam sensin. Allah Allah. Eğer minarelerden ezan sesi kesilecekse, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli. İşte ezan değil mi kardeşlerim? Bir yerde ezan varsa orada hürriyet var demektir. Yoksa cuma namazına çıkan sütçü imam halka ne diyor? Fransızın bayrağı orada dikildikçe siz burada cuma namazı kılamazsınız. Haydin diyor ve kılamayız diyor. İşte, işte Kahramanmaraş öyle Kahramanmaraş oluyor kardeşler. Herkes eline bir şeyler alıyor ve kafiri kovuyor elhamdülillah. Onun için anne öyle diyor, dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit düştü. Bak son yongam sensin. Eğer minarelerden ezan sesi kesilecekse, caminin kandilleri sönecekse, sütüm sana helal olmasın yavrum. Allah Allah. O zaman öl de köye dönme. Eğer yolun Şıpka'ya düşerse dayına bir Fatiha oku. Haydi oğul. Allah'a emanet ol. Allah yolunu açık etsin.
Anaya bakın kardeşlerim. Kocası gitmiş, kardeşi gitmiş, oğulları gitmiş, son yavrusu. Onu da gönderiyor Çanakkale'ye. Allah onlardan razı olsun. Ve ve mümin kardeşlerim, Seyit Ali Onbaşı. Çanakkale Savaşlarında, Mecidiye Tabyası'nda sadece Seyit Ali ile Niğdeli Ali kalmıştı ve kafirler müthiş şekilde bombalıyorlardı o gemilerden. Osean gemisi özellikle mümin kardeşlerim iki yüz yetmiş altı kilo bir tane mermi, birkaç tane mermi ama basamaklar kırılmış. Yani kaldıracı kırılmış. Şimdi basamaklardan kendi çıkacak. O kaldıraç yok. Seyit Ali ya Allah diyerek kaldırıyor kardeşler. Kucaklıyor. Bir tane sürüyor, biraz yer alıyor. Bir tane daha sürüyor, biraz daha yer alıyor. Bir tane daha kaldırıyor, üçüncü de Osean gemisi aynı zamanda mayınlara da vurmak suretiyle işi bitiyor, darmadağın oluyor, mahvoluyor ve yenilginin ilk işareti meydana geliyor. Aman ya Rabbim. Ve herkes şaşkın. Bir mermiyi bir adam nasıl kaldırır? Er, ertesi gün komutan geliyor, yavrum şu mermiyi kaldır da bir fotoğrafını çekelim. O anı getirin de kaldırayım komutanım. Şimdi kaldıramam diyor. Allah melekleriyle yardım eder mi? İşte yardım. Allah şehitleriyle yardım eder mi? İşte yardım. Kardeşlerim. Ve ona ahşaptan, tahtadan bir mermi yapıyorlar da resmini çekiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Kimler can vermiş? Kim? Toprağın her bir karışında onlarca şehidimizin kanı yatıyor. Bu toprağın üzerinde zina yapıyorlar, haram işliyorlar, günah yapıyorlar. Allah'tan korkmuyorlar. Cünüp geziyorlar. Ecdat görse ne derdi? Ecdat görse ne derdi kardeşlerim? Düşünebiliyor musunuz siz? Aman Allah'ım, Rabbim yardım et. Onun için mümin gayret edecek. Hani o Çanakkale Savaşı kardeşlerim, kimi elini gösterir, kesiver komutanım. Kesilmiş de böyle sallanıp duruyor. Vatan sağ olsun, feda olsun benim binler canım. Razı olsun yeter yüceler yücesi Allah'ım. Unutmasın bunları ardından gelen nesiller. Çanakkale sen olmuştun onca şehide mezar. Allah'ım benim. Onlara yüksek makamlar ihsan eyle ya Rabbi. Cennetinde nice şerbetler içir Allah'ım. Ak güvercinler gibi hadiste geçiyor ya, onları dolandır ya Rabbi.
Aman Allah'ım. Sen Çanakkale cenneti diye anılacaksın. Altın harflerle gönüllere hep kazınacaksın. iki yüz elli bin şehidinle yeşereceksin. Anılacak koca mermini kaldıran seyitler. Ey Çanakkale, taşıyorsun bağrında cennetler. Çanakkale, sen olmuştun onca şehide mezar. Çanakkale, değmesin asla sana kem bir nazar. Kardeşlerim, Japonlar diyor ki Çanakkale'yi nesillerinize gösterin, gezdirin, anlatın. O yeter, o manevi alem yeter. O gayretiniz, o çabanız, o cihadınız bu nesillerinize yeter diyor. Unutmayın gençler, insanlar, müminler, unutmayalım. Rabbim bizlere bunun şuurunu, idrakini nasip ve müyesser kılsın inşallah. Evet, en faziletli amellerden birisi de el cihadü fi sebilillah buyuruyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah yolunda cihat gayreti, hepsi bir gayret. Şuralar bir gayret, camiler, kurslar, talebeleri yetiştirmek, hafızlar, alimler, salihler yetiştirmek, basın, yayın kötü olmayacak, İslami olacak şekilde cihat ve tabii ki o nöbet tutan iki gözü yakmayacak diyor Allah. Biri Allah korkusundan ağlayan göz, diğeri de cephelerde nöbet bekleyen göz. Allah onları yakmayacak. Rabbim nesillerimize bu gayreti, bu çabayı, bu imanı, bu aşkı, bu muhabbeti versin kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.